Herhangi bir meme küçültme veya dikleştirme ameliyatında ameliyattan belli bir süre sonra süt verme ihtimali literatürdeki bilgi en iyi ellerde %50-50 olarak veriliyor. Hiçbir hastamıza %100 bu ameliyattan sonra siz emzirebilirsiniz, hiçbir sıkıntı olmaz bilgisini vermiyoruz. Özellikle de glanda, yani süt bezlerine müdahale ettiğimiz ameliyatlar için geçerli bu. Bazen sadece ciltte çok küçük bir dikleştirme yapabiliyoruz. Bu hastalarda süt bezleri etkilenmediği için minik dikleştirmelerde, sadece deriye yönelik dikleştirmelerde, tıpkı büyütme ameliyatlarında süt vermenizi etkilemeyecek bu dediğimiz gibi bunlarda da diyebiliriz. Ama meme küçültme, yani glanda, süt bezine müdahale ettiğimiz bir ameliyatta hastalarımıza %100 hiçbir şey olmayacak demiyoruz. Dikleştirme ameliyatları da bu şekilde, süt bezlerine müdahale edilen dikleştirmelerde bu sözü vermiyoruz ama %50-50 olarak söylüyoruz. Süt verebilen hastalarımız da oluyor. Süt vermede ilk birkaç hafta verip daha sonra sıkıntılar yaşayan hastalarımız da oluyor. Dolayısıyla bütün hastalarımızı bu konuda bu şekilde bilgilendiriyoruz.